Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de oynuyoruz. Bu yeni bir güncelleme gelmiş. Aldım, yaban domuzu çıkmıştı ve yeni bir kutu keşfettim. Yeni oyun gelmiş. Bir paten oyunu. Gidelim ve paten oyunu oynayalım. Gidelim. Gördüğünüz gibi altımızda paten var. Şimdi başlayalım parkura. Başladık. Buradan da zıpladık. Bunu tamamlayınca 150 altın veriyor. Ve size şimdi gizli kutunun yerini göstereceğim. İlk meyve suyu almamız gerekiyor. Bu kulaklığı, bu tişörtü, bu pantolon mu ne? Onu bedavaya aldım. İlk gelip kuleye çıkmanız gerekiyor. Bir kere daha paten oyununu mu oynasak? Gizli kutunun yerini göstereyim size. Ben almıştım gizli kutuyu. Buraya çıkıyoruz. Buradan gelip böyle uçuyoruz. Buraya çıkıyoruz.
Gizli kutunun yerini şimdi gösteriyorum. Görüyorsunuz, Zeppelin orada. Ve arkasında şurada bir kutu var. Ben almıştım zaten onu. Siz oyuna girip bakarsınız, görürsünüz. Zeppelin gelince meyve suyunu içeceğiz. Ve onun arkasındaki kutuya zıplayacağız şurada. Ve Brawl Stars'taki Brawl Pass gibi bir şey gelmiş. İlk başta anlıyor bu kulaklık. Zeppelin'in gelmesini bekleyelim. Ben videoyu durduruyorum şimdi. Zeppelin gelince açarım. Evet arkadaşlar, Zeppelin geliyor. Bekliyorum Zeppelin'in gelmesini. Meyve suyunu içiyoruz ve buraya zıplıyoruz. Ve kutunun içinden 200 altın ve 2 taş çıkıyor. Şimdi gidip roket oyununu oynayalım. Roket oyunu da çok güzel. Buraya inemedim. Yetişemedim ya ona. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Oradan da geçelim. Geçemedim oradan. Bir daha deneyelim. Düştüm. Ben Fuleme takımını tutuyorum.
Buradan geçtik. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Orayı niye geçemiyorum ya? Bir daha deneyelim. Yanlış yere gittim. Neyse uçalım biz. Kaykay oyununu oynayalım. Kaykay oyunu daha eğlenceli. Bu kıyafetleri buradan bedavaya alabilirsiniz. Ama bu paten oyununu oynamanız gerekiyor. Bir kere daha oynayalım. Boş yerden gidelim, daha kolay. Gidiyoruz. Bir kurum kıramadım. Bunu daha alamadık. Biraz daha oynamayalım. Bunu almaya çalışıyorum. Yine başlayalım. Ben Flame takımını seçtim. Yeni güncelleme çok güzel. Gizli kutuyu siz alırsınız zaten. Ben söyledim. Bu paten oyunu da çok eğlenceli. Şuradan zıpladım, buradan zıpladım. Yeni rekorumu yine kıramadım.
Bir kutu. 1062 altın, 3 taş. Ve balon. Çok iyi. Gidip evime koyayım. Gidip evime koyayım eşyaları. Balon çıkmıştı. Balonları nereden bulacağım? Buradan bulacağım galiba. Bu ne atıyor? O da parti şeyi. Bunu da şuraya koyalım. Veya bunu ben kendi odama koyayım. Oldu. Arkadaşlar, bir bug bulmuştum ben. Bir tane bug bulmuştum. Dünyanın dışına çıkıyorsunuz. Gelip otomatik kapıyı en köşeye koyuyorsunuz. Olmadı. Otomatik kapıyı nereye koydum ben? Buraya koymadım, şuraya koymuştum. Dur, yapmaya çalışacağım. Dünyanın dışına çıkıyorduk. Olmadı. Biraz daha mı duvara yaklaştırmam gerekiyor?
Evet arkadaşlar, dünyanın dışına çıktık. Gördüğünüz gibi evin önüne ışınladı. Bir daha yapalım. Tam görmediyseniz bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi dünyanın dışına düştük ve evin önüne götürdü bize. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirimleri de açın. İsterseniz paylaşın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.